Nasıl böyle yanlış anlayabilirim ki?
Bazen ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Sadece şartlara göre davranıyorum. Bir daha böyle bir şey olmasın ama.
Söz anne. Bir daha bu ahmaklığı yapmam. Kart nereye gitti?
Kartı takmış mıydın?
Bilmiyorum. Ben yine hata yapmışım. Zavallı Ragini. Anne, beni mi çağırdın?
Evet. Şu çerçeveyi açıp verebilir misin bana?
Anne.
Şeker çerçeveletip getirdi. Ve eve dönmeden bunun duvara asılmasını istedi benden. Şona, Lakşya'nın masum olduğunu kanıtlamak senin için neden önemli?
Anne.
Lakşya'yı sevmeye mi başladın? Kızım, gözlerini kaçırman gerçekleri değiştirmez. Birkaç gün önce sadece benim sevgimi biliyordun. Ne zaman?
Sevginin ne olduğunu bilmiyorum anne. Filmlerde veya kitaplarda bunu hissetmemiştim daha önce. Ama Lakşya'nın söyledikleri beni etkiledi işte. Bana içini döktüğü zaman Söylediği şeyler yüreğime dokundu. Gülümsediği zaman ben onu izlemeye başladım. Eskiden ona kızardım ama artık yaptıkları birden çok hoşuma gitmeye başladı. Üzüldüğü zaman ben de üzülmeye başladım. Ama onu gördüğüm zaman sorunlarını çözmeyi istemeye başladım. İşte eğer bu sevgi ise, evet. Üzgünüm anne. Bunu bilerek yapmadım. Ragini'yi üzmek istemezdim.
Şona, Ragini de bunu istiyor. Eğer senin bir sorunun yoksa babanla benim de hiçbir sorunumuz olmaz.
Hayır anne. Lakşya'ya sevgimden bahsedemem ben. Bunu ona söyleyemem.
Neden kızım? Benimle babanı bir araya getirmek için dağları aşmaya hazırdın. Peki neden kendi sevginden kaçıyorsun? Kızım, biliyorum. Ragini'nin düzelmesi zaman alacak. Ama o yalnız değil. Ben onun yanındayım. O senin kız kardeşin. Seni çok seviyor o. Sen mutlu olursan o da mutlu olur.
Biliyorum anne. Ama Lakşya'ya onu sevdiğimi söyleyemem. Eğer bunu öğrenirse ailesini, hayatını, her şeyi bırakır. Ne zorluklarla ailesine geri döndü. Babası da ona güvenmeye başladı. <laughs> Ve babasına söz verdi anne. Aramızda bir şey olamayacağını söyledi. Bu sözünü nasıl bozacak anne? Onu ailesinden uzaklaştıramam. Arkadaş kalmamız çok daha iyi. Hı?
Kızım.
Yeter anne. Daha konuşursan ağlamaktan sarını ıslatacağım. <laughs> Anne, sen bana her zaman güçlü kızım dersin. Ben her şeyi halledebilirim. Her aşk hikayesi mutlu sonla bitmez ki canım. Birlikte olmasak da bu sevginin biteceğini göstermez, değil mi?
Şona.
Doğru söylüyorum, deli değilim. Hepsi benim planımdı. Ragini ve ben Lakshya ve Swara'nın kavuşmasını engelledik. Onu ben kaçırdım ve Ragini de bu işin içinde.
Onun kocam olacağını bana sen söylemiştin biliyorsun. Ben de onu kocam olarak gördüm. Artık hayatıma Lakşa'dan başka biri giremez babaanne.
Aha, babaanne, dikkat et. Otur babaanne, sakin ol. Sakin ol. İyi misin?
Ben iyiyim.
Biraz otur, başın döndü sanırım babaanne.
Sana iyiyim dedim.
Ama bana kalırsa iyi değilsin. Tartışmadan oturmanı istiyorum, tamam mı? Anne, anne babaanneme su getirir misin? Başı döndü anne.
Ne oldu anne? Lütfen biraz su iç.
Ben hemen doktor çağırayım anne.
Gerek yok. Doktora falan gerek yok. Sıcaktan oldu. Dinlenince düzelir, merak etmeyin.
Gördün mü Ragini?
Gördüm. Başı döndü sanırım.
Ama hiç söz dinlemiyor.
Swara, babaannem böyledir. Kendi sağlığına dikkat etmiyor hiç.
Hayır Ragini. Bu sağlığından değil. Stres yüzünden. Çok üzgün görünüyordu. Sanki onu rahatsız eden bir şey var gibiydi.
Nasıl üzülmesin Swara? Böyle büyük bir gerçeği öğrendi.
Ne gerçeği?
Hayır Swara. Sanskar'la ilgili. Ona ilaç verdiğimizi öğrendi babaannem ve ondan bu kadar üzgün görünüyor işte ve yaptığımız yüzünden.
Oysa planıma çok fazla güveniyordum. Ama her şey ters gitti. Sanırım ortada daha karışık şeyler dönüyor.
Neden Swara? Sanskar masum.
O zaman gerçek ne Ragini? Kaçırma, video, bunları kim yaptı? Gizli numara mı? Alo?
Eğer kardeşin Ragini'yi kaçıranı öğrenmek istiyorsan yarım saat içinde Kali mabedine gel.
Alo?
Alo?
Evet Swara. Ne? Kaçırmayla ilgili mi? Nereye? Kali mabedi. Geliyorum. Çıkmam gerekiyor.
Lakşya. Hey!
Şona, yalnız gitmeyeceksin. Bugün salı, törenler var. Çok kalabalık ve tehlikelidir.
Kesinlikle anne. O kalabalıkta bana bir şey yapamaz zaten. Anne lütfen gideyim. Yarım saate orada olmalıyım. Geç kaldım. Lütfen bırak gideyim.
Şona, sana yalnız gitmeyeceğini söyledim.
Anne yalnız gitmiyorum. Lakşya da geliyor.
Olmaz, yalnız gitmeyeceksin. Baban da seninle gelecek.
Anne.
Swara, hadi.
Baba sen gelemezsin. Yalnız gitmem gerekiyor. Anne anlasanıza beni.
Yalnız gitmene izin vereceğimi mi sanıyorsun? Gel.
Hayır.
Baba, ben Swara'yla gidebilirim.
Hayır Ragini, sen gidemezsin. Burada kalacaksın. Zaten başına çok şey geldi. Daha fazla perişan olma.
Şona! Şona! Aç kapıyı!
Aç kapıyı Swara! Ne yapıyorsun?
Üzgünüm baba. Yalnız gitmem gerek.
Gitmiyorsun.
Umarım beni anlarsınız.
Aç kapıyı Swara!
Aç kapıyı!
Ben dönüp arkaya bakayım. O kapı açık mı?
Aman! Ne oluyor? Nereye gidiyorsun?
Sonra söylerim anneanne.
Hey!
Arkadaki kapı da kapalı.
Kapıyı aç! Ne oldu Şomi? Ha? Bir dakika. Ne oluyor?
Beni bekle.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ah Tanrım.
Tanrım, lütfen yardım et. Bir şekilde gerçeği öğrenmeliyim.
Swara mabede geldi.
Vardın mı Lakşya?
Evet amca.
Bak sana söylüyorum. Ben de geliyorum.
Olmaz amca. Sen merak etme. Polisi de çağırdım. <laughs> Her şey yolunda. Çok kalabalık olursak adam şüphelenebilir. Amca, sen Swara'yı merak etme. Ona bir şey olmayacak. Bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
Teşekkür ederim.
Dikkat et. Swara'ya da.
Tamam.
Lakşya varmış mı?
Swara neredesin?
Arayan kişi beni buraya çağırdı. Bu kalabalıkta nasıl bulacağım onu?
Senin gelmen de iyi oldu. Artık planım kusursuz işleyebilir.
Swara!
Swara! Swara iyi misin? Yaralandın mı?
Hayır, ben iyiyim.
Çok şükür. Çok şükür bir şey olmadı.
Lakşya, o adam.
Plan başarılı oldu.